Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi dosya yöneticisi görünmüyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Xiaomi dosya yöneticisini uygulama üzerinde görünür yap seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Buna bastığınız takdirde bu e, yöneticinin görünmeme sorunundan direkt olarak kurtulabilirsiniz. Dediğimiz gibi burada aslında Xiaomi dosya yöneticisinin detay kısmına tıklamanız gerekiyor. E, bu bütün e, işte cep telefonlarında bulunmakta. Özellikle Xiaomi'lerde tabii ki. E, buraya basıyorsunuz. İşte detay kısmına girip üç noktaya basın. Uygulama üzerinde görünür yap seçeneğini birazcık e, alt taraflarda bulabilirsiniz. Ona tıkladıktan sonra e, bu gözükmeme sorunundan kurtulabilirsiniz. Ve bunun işte e, tam olarak kaydedilmesini istiyorsanız cep telefonunuzu açıp kapatabilirsiniz. Bunları yaptığınızda ve teker teker sizlere söylediğimiz adımları uyguladığınızda Xiaomi dosya yöneticisinin gözükmedi mi sorunu direkt olarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.